Herkese merhaba, ben Psikolog Burcu Kundak. Bu videomda çocukların bir anda oyun terapisinde tamam ben artık bitirdim, devam etmek istemiyorum deyip böyle bekleme odasına gitmek istediklerinde ne yapmamız gerektiğiyle alakalı bir video çekmek istedim. Böyle şeyler tabii ki de her zaman başımıza gelebilir. Bunu çok deneyimli bir psikolog olmakla ya da yeni mezun bir psikolog olmakla aslında çok da, e, alakası yok. Tabii ki de alakalı olduğu zamanlarda olabilir. Yani çocuğun terapistle kurduğu ilişki burada önemli. Ama, e, burada bahsettiğimiz konu çocuğun o anda aklına gelen anısıyla ya da zorlandığı duyguyla başa çıkamayıp oradan uzaklaşmak istemesi. Böyle zamanlarda bizim yapmamamız gereken şey tamam peki sen nasıl istersen deyip çocukla birlikte çıkmamız olmalı. Ee, onun yerine şöyle bir şey söyleyebiliriz. Hmm, devam etmek istemiyorsun ama aslında yirmi dakikamız daha var. Bu süreyi peki nasıl değerlendirmek istersin? Seçeneklerimiz ne olabilir? Daha başka ne yapabiliriz? Gibi bir cümle aslında çocuğa hem seçenek sunduğumuzu, e, hem onu ne olursa olsun destekleyeceğimizi gösterir. Çocuk o saatten sonra isterse odada kalıp hiçbir şey de yapmayabilir ya da bekleme odasına gidip orada kitap da okuyabilir. Ama bekleme odasına gittiğinde ya da odadan çıktığında çocuktan çok da fazla uzaklaşmamamız gerekir. Yani çocukla birlikte o süreyi tamamlamamız gerekir yine de. Böyle zamanlarda, böyle davrandığımızda çocuğun zorlandığı konuyla, e, bağlantı kurabilmesi ve toleransını arttırmasına sebep olmuş oluruz ve çocuğa aslında biz bu sayede biraz daha destek olmuş oluruz.